Anlamadım, ne dedin sen şimdi?
Ayı aç oynamak ister.
Sen nereden öğrendin bu ayı mevzu?
Süklüm ağa.
Sümbül Ağa! Ona süklüm dediğine. <laughs> Demek ayı aç oynamak ister ha Hürrem Sultan.
Alay ediyor benle, ben sultan değil.
Olur mu? Sen benim gönlümün sultanısın Hürrem.
Ben kraliçe mi oldum şimdi?
Yavaş. O kadar değil. Gel bakayım. Al ye şunu, aklın başına gelsin. Bu ne güzellik, bu ne yüz, bu ne kokudur. Aklım saçının kokusuyla doludur. Muhibbi ansızın divane oldu. Bu ne aşk, bu ne dert, bu ne huydur.
Güzel. Ne bu?
Şiir. Buna şiir denir. Muhibbi'nin şiiri.
Muhibe kim?
Bilmem kim? Çok soru şiiri bozar.
Gitme, benimle kal. Şimdi hemen özledim. Şiir oku.
Gitmem lazım. Devlet işi beklemez.
Bekle, gitme. Sen padişahsın, iste yap.
Çocuk gibisin. Mustafa da böyle yapıyor. Gitme kal oynayalım diyor. Haylaz kız çocuğusun. Akşama hazırlan.
Akşama daha çok var.
Beni düşün, çabuk geçer.